Efendim herkese merhabalar. Bu videom bir analiz videosu. Haberden öte haberleri toplayıp bir sonuca ulaşmaya çalıştığım bir analiz videosu. Arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs'ın Rum işgali altında altında olan güney tarafına en büyük bombardıman uçaklarını, hava destek uçaklarını, hava ikmal uçaklarını yerleştiriyor. İngilizlerin ve Fransızların orada zaten hava erken uyarı, yani istihbarat uçakları var. Hepsi nöbetleşe Gazze'nin üzerinde yedi yirmi dört uçuyorlar ve istihbari bilgileri direkt İsrail'le paylaşıyorlar. Ancak Amerika'nın son günlerde yaptığı e, yığınak, çok açık net söyleyeyim, ben de bölgede farklı şeylerin olacağı kanaatini uyandırıyor. Benim kanaatim, Amerika, İngiltere ve dahi Fransa bölgemizi ateş topuna çevirip sonra tekrar el koyup ya işte gelin sizi barıştıralım mı getirmeye çalışıyorlar. İlk kıvılcım benim kanaatim e, İsrailler Amerikalılarla ortak önce Bağdat'ı sonra Tahran'ı vuracaklar. Yani önce Irak'ı sonra e, İran'ı vuracaklar. Hatta Amerika Irak'ı vuracak. Onda gerekçeyle işte hem IŞİD hem işte Şii teröristleri, Haşdi Şabi falan gösterecek. Bu Şii teröristler Irak'ın başına bela olmakla birlikte kendilerinin de başını bela sokacaklar. Herhalde kuvvetle muhtemel kendi köklerini kurutturacaklar. Çünkü artık bu bombardımana Irak halkı dayanır mı, dayanmaz mı bilmiyorum. Irak halkı bir ayağa kalkarsa Haşdi Şabileri tıpkı Yeniçeri Ocağı kaldırıldığında İstanbul halkı onları bulup sokaklarda arayıp bulup paramparça edip denize attığı gibi bir manzarayla karşılaşabiliriz. Şimdi bugün Amerika Birleşik Devletleri Katar'a, şey Kıbrıs'a yığınak yapıyor. Bugün de Katar'a K C yüz otuz beş ve K C kırk altı tankerlerini indirdi. Bunlar menzil ve havada ikmal hattı kuruyor bu iki tanker arkadaşlar. Bu hedefli hava operasyon altyapısının konuşlandırılmasıdır. Ben bir yıllardır savaşları takip eden bir gazeteci olarak bunu söylerim. Çünkü eğer bir yerde sorun varsa, e, mesela bir hastalık bekleniyor diyelim veya bir hastalık işi oluşturacak. Önce hastaneyi kurarsın. Şimdi bu Amerika tanker uçaklarını Katar'a yığdı. Kıbrıs'a ise ağır bombardıman uçakları, en gelişmiş bombardıman uçaklarını yığıyor. Amerika'nın hedefinde biliyorsunuz Irak yeniden kendi şeylerin altına almak. Çünkü Irak onların ülkeden çıkmasını istedi. Onlar da çektiler, Kuzey Irak'a gittiler. Sanki Kuzey Irak, e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Irak toprakları değilmiş gibi. Özerk bir yönetim ama Irak toprakları.
Ve benim anladığım kadarıyla Amerika, İngiltere, Fransa perde önünde kavga ediyormuş gibi görünüp perde arkasında bizi yeni bir ateş sarmalına e, sokacaklar. Bak, sokmaya çalışıyorlar değil, sokacaklar. Şimdi e, Amerika'nın dediğim gibi niyeti sadece e, İran'ı bombalamak, cezalandırmak değil. Bağdat'a da, yani Irak'ı, Irak hükümetine yola getirmek için veya Irak halkını yola getirmek için e, ağır bombardıman saldırısı yapacaklardır. İran'a yönelik ise İran arkadaşlar kısa sürede Çin'den e, çok ciddi uçak filosu e, ve lojistik e, yardımı aldı, füze yardımı aldı. Rusya'dan da MiG serisinden uçaklar aldı. S U serisinde de uçaklar aldı. <clears throat> Şimdi Amerika'nın yapacağı e, bir saldırıyla İran Amerika üslerine mi yoksa İsrail'e mi dönecek? Arkadaşlar bir ki bu İran on iki günlük İran-İsrail savaşında, savaş değil o simülasyon oyundu. Tüm samimiyetimle söylüyorum. İran gerçekten füzeyle bombalamayı iki gün daha sürdürseydi İsrail dağılacaktı. Ama işte biliyorsunuz, daha önce defalarca söyledim. İran Molla rejimi Siyonisttir. Bugünkü İslam Cumhuriyeti'ni kuran Batı ve İslam Cumhuriyeti'nin devrim muhafızlarını kuran İsrail'dir. Bugün mevcut Vezaret-i Etlaat İstihbarat Servisi'ni kuran Mossad'dır. Onları eğiten Mossad'dır. İran ile İsrail birbirleriyle tahterevalli oynuyorlar ve bütün bölgenin e, bu gerginlik politikasını oluşturarak bölgenin sömürmesini sağlıyorlar. İran bir vekil devlettir, Almanya gibi. Şimdi e, burada anladığım kadarıyla Çin'den çok yüksek oranda e, drone da satın almışlar. Şimdi bu İsrail'i ciddi anlamda korkutuyor. Şimdi e, Nans, Nans'ı falan Amerika bombaladı hesapta ama hiçbir şey çıkmadı. Sadece üst binalar yıkılmıştı. Söyledim size. E, şimdi benim gördüğüm kadarıyla e, Irak'a İran hayli terörist yerleştirdi ve Amerika bunu bahane ederek Irak'a yoğun bir bombardıman belirli yerlere, daha doğrusu bu terör organizasyonu İran'ın vekil savaşçılarının altyapısını yerle bir edecek bir operasyon kurgulamış ve bunu saldırı e, haline getirecekler. Bunların İran'a yönelik esas hedefleri de çok net söyleyeyim. İran'la Çin eksenini, yani İran'ı Çin ekseninden koparmak. O mühimmatları, o silahları, o uçakları da eğer imha edebilirlerse İran artık gidemeyecek. Çünkü bunlar da yetmiyor diyecek, cevap vermiyor veya geri kaldı.
Şimdi çok net söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde Kızıldeniz ve Hürmüz Boğazı çok ciddi risk altına girecek. Enerji, özellikle fosil yakıta bağlı enerji fiyatları çok artacak, petrol artabilir. Pasifik'te başlamak istenen hesaplaşma benim kanaatimce Çin'le Amerika üzerinde Tahran-Bağdat hattında başlayacak. Fitil orada yakılacak. Pasifik'te Çin'i zayıflatmak için Washington ön cephede temizlik yapacak. Bak çok net söylüyorum. Bu Kıbrıs'a bombardıman uçakları, Katar'a hava e, destek ve hava ikmal en büyük uçaklarını yerleştirmeleri başka bir şey değil. Ön cephede temizlik yapıyor. Çin'in aparatlarını bertaraf etmek istiyor. Bu yüzden bugün e, görülen konuşlama sadece bölgesel taktik değil arkadaşlar. Mevcut Amerika'nın bölgemizle ilgili uygulamaya çalıştığı politikanın fiziksel görünür halidir. Ha, bu arada öyle bir şey olursa hem Bağdat hem de Tahran bombalanırsa bölge ülkeleri ne yapacak? Ben söyleyeyim, durum çok farklı olacak. Bak Fas, Fas'ta ortalık kan, e, kaynıyor, kan gövdeyi götürüyor. Fas kralının koltuğu sallantıda. Aynısı Sisi içinde olacak. Aynısı Birleşik Arap Emirlikleri içinde olacak. Ve ilk benim tahminim orada devrilecek olan e, İngiliz sömürge valisi Abdullah'ın başında olduğu Ürdün devleti. Haşemi ailesinin iktidarı bitebilir. Yani en ufak kıvılcım da e, Ürdünler zaten o aileyi perişan eder, çok net söyleyeyim. Şimdi burada e, uzaktan şey bir çatışma beklemiyorum Asya Pasifik'te. Tamamen iş Irak ve e, İran'a yöneldi. O bize sıçrar mı? İki ülke de bizim komşumuz. Hiç sıçramasa dahi sosyolojik olarak çok etkilenecek ve bize de sıçrayacağını düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.